versiyon örnek uygulamada devam ediyoruz. Create Line, Create Line Endpoint komutuna girelim. Birinci noktamız orijin noktamız ve ikinci noktamızı tanımlayalım. Çizgimizin uzunluğu teknik resimde gördüğünüz gibi 58 mm ve açısal mesafemiz 90 eksi 15 derece. Çünkü teknik resimde verilen 15 derece açısı y eksenine göre verilmiştir. Bildiğiniz gibi biz bütün açısal değerlerimizi x eksenine göre veriyoruz. Daha sonra arkadaşlar OK tuşlayalım ve teknik resimde gördüğünüz gibi bu çizgimizin teğet noktasından geçen ve yarıçapı 18 mm olan bir yayımız var. Bunu oluşturabilmek için Create, Arc, Create Arc Tangent komutuna girelim. Burada arkadaşlar Mastercam X2 MR2 versiyonu ile birlikte gelen bakın 7 ayrı alternatif teğet yay oluşturma komutu vardır. Biz bu komutlardan arkadaşlar teğet elemanı kullanacağız. Oluşturmuş olacağımız dairenin yarıçap ölçüsünü girelim. 18 mm ve daha sonra elemanımızı seçelim arkadaşlar. Daha sonra elemanımızın teğet geçeceği noktayı tanımlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize 4 adet olasılık sunmaktadır. Bu dairelerden hangisinin kalmasını istiyor isek onu seçelim. Biz burada bu dairenin kalmasını istiyoruz ve onu seçiyorum. Daha sonra arkadaşlar Create, Line, Create Line Endpoint komutuna girip tanjant sekmesini işaretleyerek bu dairemin teğetinden geçen bir çizgi oluşturuyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi hatırlarsanız dairemiz beyazken daire üzerinde tıklıyorum ve gördüğünüz gibi teğet noktasından geçen bir çizgimiz oldu ve ikinci noktamızı tanımlıyorum. Daha sonra arkadaşlar teknik resimde gördüğünüz gibi çizgimizin uzunluğu 76 mm ve açısal değerimiz bakın 350 derece olarak tanımlanabileceği gibi aynı zamanda eksi 10 derece olarak da tanımlanabilir. Çünkü x yönünde saat yönünde bir açısal değer tanımlıyorum. Daha sonra arkadaşlar yine çizgimin uç noktasından ikinci noktamı tanımlıyorum ve açısal mesafemiz 260 derece olacak şekilde ki bu çizgiye dik olabilsin. Aynı zamanda çizgi uzunluğumu 25 mm olarak tanımlayabilirim. Bakın burada oluşturmuş olduğumuz çizgiyi istersek farklı bir şekilde de oluşturabilirdik. Buradaki 260 derecelik açıyı eğer hesaplamakta zorlanıyorsanız bu çizgimizi seçip silelim. Create Line, bakın Create Line dik çizgi komutundan az önce oluşturduğumuz 10 derecelik çizgimizi seçelim ve bakın sürekli bu çizgiye dik bir çizgi oluşturmuş olduk. Herhangi bir yerde tıklayalım ve çizgimizin mesafesini yazalım. 25 mm. Fakat bu çizgiyi ayrıyetten bir de Create Line, Create Line Parallel komutu ile bu çizgimizi bu noktaya kadar paralel taşı diyerek asıl istediğimiz konuma getirmemiz gerekir. OK tuşlayalım ve yardımcı çizgimizi seçip silelim.
Yine arkadaşlar az önce oluşturmuş olduğumuz komutun aynısına girmemiz gerekiyor. Çünkü yine bu çizgimize teğet ve yarıçapı 9,5 mm olan bir dairemiz daha var. Create Arc, Create Arc Tangent komutuna giriyorum. Yine bir elemanım seçili iken çizgimi seçiyorum ve dairemin teğet geçeceği noktayı belirliyorum. Yine arkadaşlar bize birkaç olasılık sundular. Bir tanesini seçiyorum ve gelelim buraya yarıçap ölçümüzü girelim. 9.5. Yine arkadaşlar Create Line, Create Line Endpoint komutuna giriyorum. Dairem beyazken dairemi seçiyorum. Bakın teğet geldi ve ikinci noktamı tanımlıyorum. Çizgimizin uzunluğu arkadaşlar 25 mm ve açısal mesafemiz de 10 derece olarak tanımlandı. Daha sonra arkadaşlar yine bakın az önceki olayın aynısı şu anda söz konusu. Ne yapmamız gerekiyor? Bu çizgiye dik bir çizgi daha oluşturmamız gerekiyor. Create Line, Create Line Perpendicular. Çizgimi seçiyorum. Dik bir çizgi oluşturuyorum. Çizgimin uzunluğu 25 mm olacak. Create Line, Create Line Parallel komutuna giriyorum. Çizgimi seçip noktamı ve aynı zamanda yönümü belirliyorum ve OK tuşluyorum. Yardımcı çizgimizi seçip siliyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine Create Line, Create Line Endpoint komutumuza girip az önce oluşturmuş olduğum çizginin endpoint'inden bir çizgi oluşturuyorum. Yine buradaki çizgimizin arkadaşlar açısal mesafesi ne olması gerekiyor arkadaşlar? 170 derece olması gerekiyor ki buradaki açımız 10 derece kalsın ve çizgimizin açısı da uzunluğu 100 mm. Ve son olarak arkadaşlar uç noktalarımızı birleştiriyoruz. Bu örnek uygulamada özellikle bu seçildi. Çünkü buradaki ölçü arkadaşlar dikkat ederseniz köşelerden verilmişti. Dolayısıyla benim burada tanjant yayı, tanjant arkı kullanmama gerek yoktu. Çünkü burada bir radius söz konusuydu. İkisi birbirinden farklı. Create fillet, fillet elemanları komutuna girip radiusu 10 mm olan dairemizi arkadaşlar bu köşede oluşturuyoruz. Uygula komutuna basıyorum ve yine radiusu 20 olan dairemizi de bu noktada oluşturuyoruz arkadaşlar. Son olarak fazlalıklarımı silmek için Edit, Trim Black, Trim Black Extend komutuna girip Divide komutumu seçiyorum. Ve trim komutum aktif iken budamak istediğim elemanları seçiyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi teknik resmimiz bu şekilde. Aynı zamanda daha çok tornalık parçaların çiziminde kullanılan bir tanjant komutunu daha göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar bir çizgimiz var.
Bir çizgi daha oluşturalım arkadaşlar bu noktada. Ve bu çizgimizi create line, create line parallel komutu ile yukarıya 20 mm atalım. OK tuşlayalım ve bu çizgimizi silelim. Şimdi arkadaşlar biz bu çizgiye teğet fakat bu noktadan geçen bir yay oluşturmak istiyoruz. Create arc, create arc tangent komutuna giriyorum. Ve arkadaşlar tangent point komutunu kullanıyoruz. Tangent point komutunda arkadaşlar çizgimizi seçiyoruz. Ve bu çizgiye teğet aynı zamanda belirleyeceğimiz bir noktadan geçen yay oluşturacağımız için noktamızı seçiyoruz. Bakın yine bize 4 olasılık sundu. Biz bir tanesini seçiyoruz ve burada oluşturacağımız radius değeri 50 mm. Bakın 100 mm olsun. Bakın gördüğünüz gibi tornalık parçalarda daha çok bu şekilde parçalar söz konusu olabiliyor. Yine arkadaşlar edit, trim break, trim break extend komutundan iki elemanımızı seçip bu iki elemanımızı birleştirirsek ve sonra da noktadan çizgimizi biraz uzatırsak arkadaşlar bakın normalde çizmekte zorlanacağınız bir olaydı. Fakat bu şekilde tangent komutunu öğrendikten sonra artık kolay olacağına inanıyorum.